Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları 100.000 olursa ortalama ne kadar branş başına yani kontenjan olur? Şimdi tabii ki bu video tahmini bir videodur. Onu da söyleyelim. Yani tamamen tahminlerimize göre ve şunu da söyleyelim ki ümit ediyoruz en adil dağılım olur ve inşallah istediğimiz atamalar olur. Şimdi hemen bir başlayalım. Genel olarak başlamak gerekirse. Müzik öğretmenliğiyle başlayalım. Müzik öğretmenliğinde 100.000 atamaya ortalama 1900 atama beklendiğini söyleyelim. Bununla birlikte özel eğitimde de ortalama yine 3500, 4000 civarlarında bir atama beklendiğini belirtelim eğer 100.000 olursa. Sınıf öğretmenliğinde ortalama 4000, 4500, okul öncesi öğretmenlikte ortalama 3000, 3000, 3500. Bununla birlikte İmam Hatip mesleki derslerde ortalama 1500-2000, matematik ilköğretim öğretmenliği de ortalama 3500-4000, İngilizce 2500-3000, matematik 1800-2700 arasında, bu 3000 de bulabilir matematik için çünkü bunun için 100.000'lik atamada 3000'i de bulabilir. Felsefede ortalama 1000, fen biliminde ortalama 1500, fizikte ortalama 1800 ila 1500 arası bir rakam verildi. Görsel sanatlarda ortalama 1000 ila 1250 olduğunu da söyleyelim. Bilişim teknolojilerinde 1000-1500, çocuk gelişim ve eğitiminde ortalama 1000-1300, biyolojide ortalama 2000, din kültüründe ortalama 5000, Türkçe'de 1000-1500, Arapça'da 1000, Almanca'da 800 ve 1500 arası, beden eğitiminde 2000-2500, sınıf öğretmenliğinde ortalama 4500-5000, tarihte 2000, sosyal bilgilerde ortalama 1000 ila 1500, Türk dili ve edebiyatında ortalama 2000 ve 2500 civarlarında bir atama, eğer 100.000'lik atama olursa bu civarlarda bir kontenjan dağılımının olabileceğini söyleyebiliriz. Ve dediğimiz gibi bu zaten tahmini olarak söyleniyor. Yani bunu biz tahmini olarak söylüyoruz. Kesinlikle böyle olacak demiyoruz. Ama 100.000 atamaya ortalama böyle bir kontenjan dağılımı olabileceğini de sizlere söyleyelim. Tabii ki bu rakamlar daha yüksekte olabilir. Rehber öğretmenliği için de ortalama 10 ila 15.000 arasında söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki 100.000'lik atama olursa. Tabii ki bu 100.000'lik atama daha aşağı rakamlarda olursa, 70.000 örnek veriyorum, 60.000, 80.000. Tabii ki bu rakamlarda haliyle daha da düşecektir. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.